Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün size normalde benim kanalımda olmayan ama olmasını istediğim farklı bir içerik çekiyorum. Bu aslında benim dikkat etmeye çalıştığım bir şey ama fark ettim ki burada vloglarımda ya da Instagram'da pek fazla bahsetmedim. O yüzden aslında burada uzunca anlatarak bundan bahsetmek istedim. Videonun başlığından da anlamış olacağınız üzere artık almadığım ya da para harcamayı bıraktığım şeylerden, ürünlerden, konseptlerden bahsedeceğim size. Umarım sizi birazcık etkileyebilirim bu konuda, influence edebilirim. Çünkü özellikle son zamanlarda, yani iki, belki son iki senedir diyebilirim, çılgınlık, yani çok fazla harcama çılgınlığı var. Buna bazen ben de dahil oluyorum. Ama hakikaten bir şeye ihtiyacım var mı yok mu diye ölçerken bu sene kendimi bu düşünceler içerisinde buldum ve kendi aldığım kararlardan ve düşünce yapımdan bahsedeceğim size. Eğer hazırsanız başlayalım. Vloglarda burada video çektiğim zaman Gaye bana diyor ki sen zaten burada oturarak kameranın karşısında konuştuğunda ondan bir video çıkar yani. O yüzden böyle videolar da çekebilirsin. Hakikaten mantıklı buldum çünkü <laughs> bilgisayar başına geçtiğim zaman şu anda siz çalışma masamdasınız. Bir konuşma isteği geliyor bana. O yüzden videoyu burada çekiyorum. Ortam hoşunuza giderse yorumlarda yazın. Hep burada çekerim artık böyle konuşmalı videoları. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle ilk söylemek istediğim listemdeki para harcamadığım ilk şey kuaför. Kuaföre gitmek. Ben saçımı zaten evde kendim boyuyorum. Liseden beri kendim boyuyordum. Sadece bir ara kuaföre gidiyordum ki bakır olduğu zaman saçım rengi tutturması zor olabiliyordu evde. Ama şu anda tamamen hepsini boyadığım için üç ayda bir kendim evde boyuyorum. Ha, üşeniyorum. O yüzden bazen düşünüyorum kuaföre gitmeyi ama gerçekten inanılmaz pahalı kuaförde saç boyatmak ya da saç kestirmek. Mesela uçlarını düzenli olarak kestirmek istiyorum. Çünkü saçımı düzleştirdiğim için ya da ısı uyguladığım için uçları çok fazla yıpranıyor saçlarımın, her ne kadar ısı koruyucu kullansam da. O yüzden kuaföre gidesim geliyor ama bence ucundan kesmek bile bana çok pahalı geliyor. Bilmiyorum. Ya eminim hak ediyorlardır bu arada, <laughs> şimdi o da yanlış anlaşılmasın ama evde yapabileceğim bir şey dışarıda para vermek istemediğim için saçlarımı evde bir tane makas var. Hani çok da iyi bir makas değil aslında, iyi olsa daha iyi olur ama onunla uçlarından temizliyorum. Boyayı da dediğim gibi yine evde yapıyorum. Kuaföre para harcamamış oluyorum. İkincisi, bu benim için özel bir kategori aslında. Çünkü saç bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Ben daha önceden çok fazla bahsettiğim üzere ama eğer vloglarımı izlemediyseniz bilmiyorsunuzdur. Saçlarım çok fazla dökülüyor ve hem genetik hem de stres kaynaklı bir dökülme problemim var. Ve bu süreçte doktora gittiğim zaman, ki bence dermatologların böyle bir özelliği var, çok fazla ürün öneriyorlar. Gerçi işleri de bu, yani ürün önersin, deneyin ki işe yarıyor mu yaramıyor mu anlayın. Ama hakikaten elimde çok fazla saç bakım ürünü oluştu. Isı koruyucu, ısıdan sonra saç ne bileyim yağı, dökülmeyi önleyici yağ, dökülme önleyici şampuan, markaların bana gönderdiği kremler vesaire. Elimde çok fazla saç bakım ürünü var. O yüzden de saç bakım ürünlerine, yani bu tarz ürünlere artık para harcamak istemiyorum. Bu benim bu sene birazcık daha dikkat ettiğim ve özellikle almamaya çalıştığım kategorilerin başında geliyor aslında. Üçüncüsü aslında <laughs> çok saçma bir kategori ama oje.
Şimdi ben zaten tırnaklarıma protez tırnak yaptırıyorum. Ya her ay düzenli bir şekilde yaptırıyorum ama ayaklarıma yaptırmadığım için ve ben ojeyi genel olarak çok sevdiğim için lisede yani benim böyle devasa bir oje koleksiyonum vardı. O yüzden bazen böyle rengini beğendiğim ojeleri alasım geliyor ama günlük hayatta zaten ellerimde kullanmadığım için ve ayaklarıma da çok sık sürmediğim için gereksiz bir para harcamış oluyorum. O yüzden ojeye para harcamak istemiyorum ve artık almıyorum. Ya bu kiminle, yani bunu kim tam olarak anlayabilir emin değilim ama annemin anlayacağına <laughs> eminim bunu. Nevresim takımı. Ben nevresim çok seviyorum ama benim zevkim çok çabuk değişiyor. Trendlerle beraber işte yıllar geçtikçe beş sene önce aldığım nevresimi sevmiyorum. Halbuki o da gayet mesela yüzde yüz pamuklu ve iş gören bir şey. O tarz bir mağazaya girdiğim zaman hatta bazen online alışverişte de sürekli nevresim bakasım geliyor. O yüzden kendimi bu konuda durdurmaya çalışıyorum. Çünkü evde zaten belki on tane belki on beş tane kullanılan nevresim var ve zaten kaç tane nevresime ihtiyacın olabilir ki? İşte tarzım değiştiği için hadi diyelim beş tanesini kullanıyorum. Yine de beş tane oldukça fazla nevresim sayısı için. O yüzden nevresim almamaya özen gösteriyorum, çalışıyorum, <laughs> çabalıyorum ama benim için inanın çok da kolay değil. Buna özellikle dikkat etmeye çalışıyorum. Bunun haricinde yine benzer bir kategoriden bahsedeceğim. O da bardak. Yine annemle aynı kafa yapısındayız bunda. Annemle ben eskiden çok Ya anneme çok kızardım çünkü çok fazla çeşit çeşit bardak vardı ve ben aslında dolaplarda bir görüntüyü seviyorum. Hepsi nizami olduğu zaman, hepsi aynı şekilde göründüğü zaman seviyorum. Ama bazen fark ediyorum ki güzel bir bardak görüyorum ve diyorum ki ya bunlar çok güzelmiş, ben bunlardan alayım. Ve aldım mı da ben altılı ya da on ikili alıyorum. Hani tekli tekli olmasını da sevmiyorum dediğim gibi nizami sevdiğim için. Birincisi tamam şu anda dolap sayımız fazla olduğu için koyacak yerimiz var ama sonsuza kadar bu evde yaşamayacağız. İkincisi de ya gerek yok. Hani bir insanın kaç tane bardağa ihtiyacı olabilir ki? Bu kategoride aynı zamanda başka bir şey daha söylemek istiyorum. Ben sofra kurmayı çok seviyorum ve misafir ağırlamayı da çok seviyorum. Özellikle Pinterest'te falan baktığım zaman bir sürü sofra düzeni görüyorum ve sürekli ihtiyacım olan bir şey fark ediyorum. Ya benim buna da ihtiyacım var, bu servise de ihtiyacım var. Sadece para harcayacağım e, önümüzdeki günlerde tek bir kategori var. O da servis malzemeleri. Hani böyle gümüşler falan oluyor ya onlar. Onun haricinde tabakmış, çanakmış, işte kaşık, çatalmış vesaire. Bunlara kesinlikle para harcamıyorum. Şimdiki kategori aslında birazcık kalbimi kırsa da yeni yeni karar aldığım bir şey bu. Gereksiz pahalı olan marka çantalar. Şimdi beni Instagram'dan zaten takip ediyorsanız çantalarımı kıyafetlerimde, hikayelerimde, reel'larımda görüyorsunuzdur. Ben çanta seviyorum ve benim şey takıntım da yok. Yani aslında marka olsun olmasın gibi bir takıntım da yok. Ama özellikle trendlere ayak uydurmaya çalıştığımı bazen fark edebiliyorum ya da bir kombine özel çantam olmadığını düşünüyorum. Halbuki benim bir sürü çantam var. Hatta pahalı kategoride sayılacak çantalarım da var. Onlar benim kıyafetlerimle gayet uygun oluyorlar. Ama sanki böyle belirli bir kategoriye, belirli bir amaca hizmet etsin diye o çantayı düşünmeye başlıyorum. İşte diyorum ki mesela benim kahverengi bilmem ne marka çantam yok. Aslında o olsaydı bu kıyafetle çok güzel uyardı.
Bu benim kafa yapıma çok uymayan bir şey. Çünkü ben aslında dediğim gibi marka falan öyle çok seven birisi değilim. Hatta para harcamayı genel olarak seven birisi değilim. Çantaya para harcadığım zaman da günlerce uyuyamıyorum yani <laughs> o parayı harcadığım için. O yüzden birazcık buna dikkat etmek istiyorum. Özellikle yurt dışına gittiğim zamanlarda mesela Longchamp almıştım en son Almanya'ya gittiğim zaman iki tane çanta aldım oradan. Daha öncesinde de bir tane daha almıştım. Ya sonra arkadaşlarım da hediye ediyorlar şimdi sağ olsun. Hediye geliyor ama kendim gerekli olmadıkça çantaya para harcamak istemiyorum. Büyük paralar harcamak istemiyorum daha doğrusu. Belki doğum günümde falan kendime ufak bir sürpriz yapabilirim ama şu anda hedefim bu şekilde. Ya bu inanılmaz komik bence ama ben kot alacağım zaman, yani jean alacağım zaman hep aynı renge elim gidiyor. Böyle açık mavi bir tarz var. Bir de koyu, böyle eskitmesi artık tam olarak nasıl anlatılır bilmiyorum ama biraz daha koyuya yakın e, kotlar. Benim ellerim bu ikisine gidiyor. Ha, konusu geçmişken şu an aklıma geldi. Bunu not almamıştım ama bir de beyaz <laughs> pantolon. Ben ya bu üçüne inanılmaz takıntılıyım ve elim sürekli bunlara gidiyor. Bir şey alacak olduğum zaman da elim sürekli bunlara gidiyor. Ve aslında dolabımda mesela iki tane açık renk kot var ya da işte iki tane koyu renk kot var. Beyaz pantolonum zaten bir sürü var. Ya çok seviyorum beyaz pantolonu. O yüzden yenisini almama ihtiyacım yok. Hani bunun yerine belki başka şeylerle kombinlenebilecek bir şeyler almayı tercih edebilirim ama elim sürekli bunlara gittiği için alacakken son anda durduruyorum kendimi. O yüzden bu sene tekrar buna dikkat etmeye çalışıyorum. Özellikle açık renk kot ve koyu renk kot. Beyaz pantolona söz veremeyeceğim çünkü bir, birkaç tanesi dolabımdakiler olmuyor bana, onu almam gerekebilir. Ama onun haricinde dediğim gibi bunlara da birazcık dikkat etmem gerekiyor. Son kategoride aslında belki size tuhaf gelecek çünkü ben de bunu yapıyorum bazen. İşte link paylaşıyorum, komisyonlu link ve insanlarla paylaştıkça buradan bir gelir elde ediyorum aynı zamanda. Benim sosyal medyada dikkat ettiğim şey hakikaten gerçekten indirim var mı ve ben o ürünü gerçekten severek ve isteyerek kullanıyor muyum ve insanlara anlatıyor muyum? Gerçekten severek ve isteyerek kullandığım şeyleri paylaşmayı seviyorum. Evet. Bunun haricinde şunu fark ettim kendimde, şunu gözlemledim. Özellikle büyük ve güvendiğim influencerlar bir şeyler paylaştığı zaman benim sanki o ürünü almazsam mesela cildim düzelmeyecekmiş gibi ya da o ürün bende olmazsa saçlarım uzamayacakmış gibi hissediyorum. O yüzden karar verdiğim, artık satın almak istemediğim ya da para harcamak istemediğim şeylerin aslında başında sosyal medyadan etkilendiğim ama aslında ihtiyacım olmayan şeyler geliyor. Özellikle böyle bir influencer, zaten dediğim gibi çok ünlü. Mesela Duygu Özaslan bir şey söylediği zaman onu alasım geliyor. Çünkü bana güven veriyor. Bunların yanı sıra bazen sosyal medyada böyle çok tatlı insanları takip ediyorum ve çok tatlı insanlar karşıma çıkıyor. Böyle bana tertemiz bir his veriyorlar ve bu hissi verdikleri için onların anlattığı şeyleri aldığım zaman sanki ben de O hissi verecekmişim. Ya bilinçaltımda bu şekilde düşünüyorum. Halbuki benim birçok ürüne ihtiyacım yok. Dediğim gibi saç ürününe, cilt ürününe vesaire bunlara ihtiyacım yok. O yüzden zaten influencerların çoğunu unfollowladım. <laughs> Özellikle Kasım ayında buna dikkat ediyorum çünkü çok fazla etkilenebiliyorum. Fark etmeden de olsa. O yüzden bu sene, bu aralar bunlara dikkat ediyorum ve ihtiyacım olmayan şeyleri almamaya çalışıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu aslında çok uzun zamandır çekmek istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için zile basmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Öptüm. Bye. Bugün sizinle, sizinle değil ki. <laughs> Gözlerim yaşardı. Değil mi? O yüzden size bunlardan bahsetmek. O yüzden sizi... Hmm. Gaye bununla dalga geçecek şimdi. <laughs> Diplerimi vesaire... Yok, diplerimi boyamıyorum. Hatta eski videolarıma baktın. Neyse geç burayı ya. Bu da ne bu? Söylüyorum hemen. Ee, ne denir başka?